Araba geri geri gider kayarız.
Bugün yükseklere çıkıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hendek dışındayız bugün değil mi?
Hendek'teyiz.
Hendek dışı.
Arkası çift teker ama.
Hendek'in dışındayız bugün. Sakarya'nın her yerini gezdik bu sene. Emine yenge, biri yazmış bu sene Sakarya'nın fındığı bitmedi.
Ha. Dün şey de dedi Osman Beyli bakalım.
Ha.
Daha çok güzel manzara var.
Ne fark var?
Hemen hemen aynı işte.
Neydi? Hendek Çukurhan Köyü mü? Benim Hendekli takipçilerim Muşkatlı Köyü. Muş
Işkı Atık Köyü'ne gideceğiz.
Işkı Atık Köyü. Allah, ilk defa duydum ha.
Al sana
Çok güzel yerlerdeyiz bugün. Oo.
Ama güzelmiş buralar ha, tam benlik.
Evet.
Ne yapacaksın sen burada?
Ben dağları seviyorum.
İnan ki buraya geldik Serpil.
Ha?
Buraya geldik ya, havası bile güzel.
Evet, ben seviyorum böyle yerleri.
Ah ah, nerede o eski günler?
Ben dedim arkadaş.
Oğlum daha kaç yaşındasın? Sarıyer'e bak.
Emine yenge burası hep fındıklı.
Maşallah.
Çok güzel.
Yenge.
Mis gibi havası var vallahi.
Çok güzel.
Gel.
Minibüsün içinde bile anladık yani camlardan gelen hava.
Araba çıkmıyor.
İmran sana diyor İmran.
Geziyoruz vallahi. Turist gibiyiz bu sene.
Çok güzel buralar bakın. Hayır. Nereye? Sabah sabah balkonları yıkıyor valla.
Aferin.
Kirli tutmuş.
Bazen dalıyorum Serpil.
Oraya gitmiyorsun. Böyle gidiyorsun.
Ay çok fena dönüyoruz şu an.
Tubaların oraya gidelim. Güzel dedi değil mi?
Arkadaşlar bakın ya.
Tubalara.
Yani
Aynı orası gibi değil mi?
Vallahi bir şey
kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama çok güzel.
Hani camileri nerede bunların?
Kız burada cami yok daha içeride.
Sana benim konum açayım, açmadım.
Abi ben yanlış gittim.
Biliyorum, yanlış olmadığını ben de biliyorum.
Ama yollarını yapmış.
Emine yenge sen otur vallahi ben yapar yapışırsın.
Volkan abi yanımızda olursa
Eski
İlk defa böyle geldim.
Almaya çalıştım.
Bak otuklara geldik. Gördün mü?
Ne
Eski Bıçkı Köyü.
Volkan abi seni seviyorum.
Eski bıçkı.
Hmm. Bir eski bıçkımız kalmıştı, onu da gördük.
Volkan atla arkadan indirmeye.
Bayırlara tırmanıyoruz şu an.
Aa adam tırmık yapmış bak.
Tarlada da kurmuş.
Bugün Hendek Eski Bıçkı'dayız arkadaşlar. Hendek'le Düzce'nin ortasındayız bugün. Eski Bıçkı. Karşıdaki manzaraya bakın. Ay çok güzel. Yemin ederim var ya, gezmeye gelmek istesen bula- bulamazsın buraları yani. Çok güzel. Ay üşüdük üşüdük bu, bu havada. Vallahi bu mevsimde üşüdük. Karşıdaki dağlara bakın ya. Çok güzel. Bizim memleketimiz gerçekten çok güzel. Dayı başımız bağırıyor. Bakın arkadaşlar, çok güzel fındık evi var burada. Böyle dağların altında. Şu eve bayıldım Neriman. Ev çok güzel.
Evet çok güzel ama şey dik yapmışlar.
Evet. İşte böyle dırmıklıyoruz arkadaşlar. Dırmıkladıktan sonra arkadan çuvallıyorlar. Arkadan da bir posta tane topluyor. Tarlalar mis gibi oluyor. Saat ona kadar topladığımız bunlar.
Ya yeni çuval var, yeni boş ver.
Şöyle masalarımız hazırlanıyor. Bağ evi.
O yüzden de yemek yiyeceğim.
Evet, şöyle bir evimiz var arkadaşlar.
Öf. Burada da mezarlıklar var. Manzaralı mezarlık. Allah rahmet eylesin ölenleri. Şu manzaranın güzelliğine bakın. Bugün güzel yerdeyiz arkadaşlar. Eski bıçkı mıydı kız? Eski bıçkı. Hendek. Hendek'le Düzce arasındayız bugün. Böyle burada mola verdik arkadaşlar. Böyle ağacın altında yemeğimizi yedik. Konakladık. Şimdi fındık toplamaya devam. Öğlen molamız bitti. Efe dal silkeliyor arkadaşlar. Eldivenlerimden yaklaştıramıyorum da. Annem çalışıyor paşam. Dal silkeliyor. Tak tuk tak tuk. Yerleri e, dırmıkladık. Dar, e, dırmıklamayı yetiştirdik. Şimdi komşu kızı Nero'yla, yani Neriman'la, benim de şivem bozuldu. Neriman'la, Efe'yle bir de ben üçümüz dal silkeliyoruz arkadaşlar. Dalları silkeleyeceğiz. Hop dırmağa koşacağız. Biz olmasak acep ne yapar bu Emine Hati'nin durumu? Ne olur ha? <laughs> Biraz kendimi havalara çıkarayım.
Acaba biz ay telif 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 telif. Müzik açıyor benim telif hakkı aldıracak bana deli. Diyorum ki biz olmasak diyorum Emine Hati'nin fındık tarlaları bitmez Nero. <laughs> Duysa ne güler ha. Sizi gidiler sizi. Herkes arı gibi çalışıyor.
Biz oturuyoruz.
Yapraklı halini şu şekilde topluyoruz. Komşu kızı Neriman'la. Böyle öbek yapıyoruz. Öbek, öbek, öbek dırmıklıyoruz böyle. Bu şekilde taş, toprak, yaprak ne bulduysak tertemiz temizliyoruz tarlayı. Gördüğünüz gibi aşağıdan yukarı geldik. Bir sürü öbek yaptık. Kaç, kaç kişi Neriman? yirmi kişiye yetiştiriyoruz değil mi? Arkadaşlar alırız bir maşallahınızı. yirmi kişiye yetiştiriyoruz. iki kişi. Tütü tütü maşallah. Gerçekten. Ç- çavuşumuz bile bize dedi ki yirmi, iki kişi yirmi kişiye yetiştiriyorsunuz. Daha dedi ne yapacaksınız ki dedi. Yani doğru söze ne denir dedik biz de. Çalışmaya devam ediyoruz. Burada çalışılmaz mı arkadaşlar? Şu manzaraya bakın. İnsanın ömrüne ömür katar. He, bir de şunu öğrendim. Bu ağaçları ardıç kuşlarının düşürdüğü tohumlardan yetişiyormuş. Ee, mesela atıyorum bir tane iki tane ağaç var. Ardıç, e, yani normal ağaç var işte. O ardıç kuşları onun tohumlarını ağızlarında oraya taşı buraya taşı böyle koskocaman bir orman yetiştirmişler. Yani bir kuş. İnsanlar yakıyor, kuşlar bu şekilde doğaya yardımcı oluyor, görüyorsunuz. En zararlı canlı insanoğlu. Gerçekten öyle. Öyle yılandır, timsahtır korkmayın. Onlar doğa dostu. En zararlı canlı biz insanlarız. Şu kuşların yaptığı güzelliğe bakar mısınız? Ne kadar güzel. Biz çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle tertemiz. Bu da benim dırmığım. Bu da çavuşumdan zimmetli dırmığım. Böyle çalışıyoruz. Eve gidiyoruz arkadaşlar. Şu manzaraya bakın.
Söyleyen kişiye sor.
Maalesef kötü görünüyor. Kamera bozuldu.
Onlar sen benden ol. Benim o sepetinde bir şişe su var be. Kapağını açsan görürsün.
Güzel çekiyor.
Böyle gözle görüldüğü gibi güzel olmuyor. Bak.
Gel bak.
Volkan
Akıl
Kim açıyor odayı?
sahaya bak.
veren çok olur ama para veren olmaz.
Hani bana yapıyordun bir tane.
Para veren bana da yok ki. Daha çalışıyorum burada.
Bir de bana yapıyordun bir tane.
Orası şey, Ömer'in dayısına gittik geçen sene.
Hasan. Bak senin buraya gelmen lazım.
Bu ne?
İşte. Ama kapalı.
Ben artık kapıyı açtım Volkan.
Artık Hendek Düzce yolunda.
Hasan'ın Hasan'ın canı bir.
Tamam.
Efendi canı.
Hasan bende.
Sen tekli mi yazıyorsun nereye?
Oğlum para Hasan da tekrar orada orada. Orada da.
Ha, yolda
Ya orada yazar.
Aşağıda bak. Salak mısın? Aşağı uçuyorsun, sana atlıyorsun aşağı.
Tamam bir dakika. Abi.
Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz fındıktan geldim. Tarhanamın kapağını açtım. Şimdi e, nasıl unlu unluydu, nasıl mayalanmış görüyor musunuz? Kamerada da hiç kırmızı görünmüyor. Halbuki kıpkırmızı. Bir arkadaşım yorumlarda şöyle yazmış. <clears throat> Biz kapya biber katarız, yeşil biber katmayız yazmış. E, kapya biber katmadım ama e, gerçekten bayağı bir fazla e, salça kattım. Biber salçası. Biber salçası kattım. O yüzden de kapya biber katmaya gerek kalmadı. Çünkü zaten e, bildiğin ev salçası zaten. Onu da biber, o da biberden yapıldığı için değişen bir şey yok. Hepsi zaten ezildi, püre oldu. O yüzden e, katma gereği duymadım. Eğer salça katmasaydım kapya biber katardım aynen. Ondan sonra <clears throat> bir arkadaşım da neden un tarhanası yazdın, zaten undan yapılmıyor mu? Herhalde e, videomun başlığını biraz e, saçma bulmuş. Şöyle söyleyeyim ona da, e, ona e, mesaj olarak, pardon, yorum olarak cevap verdim ama şöyle söyleyeyim.
Ee, bazı yörelerde buğdaydan, mısır yarmasından, pirinçten karışık tarhana yapılıyor. Sadece yoğurtla pişiriliyor. İçine un katılıyor filan. Yani onu ben e, ayrıntılarını tam bilmiyorum. Onu e, bizim yörelerde yapıyorlar onu, Karadeniz yöresinde ya da doğuda da yapıldığını duymuştum. E, bu Trakya'da genelde yapılıyor un tarhanası. Zaten un tarhanası diye geçiyor. O yüzden ben un tarhanası yazdım. E, çünkü tarhananın e, un tarhanası hariç başka bir çeşitleri de olduğu için bu un tarhanası. Bir de işte dediğim gibi buğday, pirinç, yarma. Genelde buğday, pirinç. E, yarma isteğe bağlı. Bol yoğurtla, ekşi yoğurtla yapılıyor. Bu farklı bir şey. O yüzden un tarhanası yazdım. Belki başka arkadaşlarımın da aklına takılmıştır diye açıklık getireyim dedim. Diğer arkadaşıma zaten e, yorumlarda cevap verdim. Arkadaşlar gerçekten e, isimleri hafızamda tutamıyorum. Yorumlar, yani kim demişti, kim yazmıştı, İnanın aklımda e, kalmıyor ama e, un tarhanası neden yazdın? Zaten ondan yapılmıyor mu diye hani bir de cevap verdim ya yorumda. Aklımda o kadar kaldı, açıklayayım dedim. Şimdi biz fındıktan geldik. Bakın mayalanmış. Dünkü unlu hali kalmamış. Ben beyaz unlu bıraktım. Ben şimdi güzel duşumu alacağım. Üzerimi değiştireceğim. Bunu yoğuracağım. Her gün geldiğimde yoğuracağım. Her gün geldiğimde yoğuracağım. Bu bir müddet sonra zaten e, kokusu ekşiyor. Ekşi oluyor yani. Ondan sonra artık kabarmayı bırakıyor. O zaman da sereceğim bezin üstüne. Orada iyice kurutacağım. Sonra da zaten aşama aşama makineye de çekerken, makineye çektikten sonra bezi sererken bu tarhananın her halini sizinle paylaşacağım zaten arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. İnşallah merak eden arkadaşlarıma da cevap vermişimdir. Ee, <clears throat> bütün yorumlara şu anda bakamadım. Ee, gözüme çarpanlara hemen çabuk çabuk baktım. İşte e, şimdiden sonra da kıyafetleri makineye at, yemek yap, evin yemeğini, tarla yemeğini, işte duşumu falan derken e, anca yemek yiyoruz, çay içiyoruz. Dediğim gibi pek yorumlarınıza cevap veremiyorum ama okuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Benden de bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bugün Hendek'teydik. Hendekli takipçilerim varsa e, yorumlarda belirtebilir. Hendek'e gitmiş daha önce ya da Hendek'te yaşayan arkadaşlarım varsa yorumlarda belirtebilir. Elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Oraları çok güzel yerler gerçekten.
Neyse, mis gibi koktu <laughs> tarhana. Kapağını kapatayım ben, işlerimi hallettikten sonra yoğuracağım. Benden bugünlük bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Beğenileri, yorumları unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Hoşça kalın.